Herkese merhaba. Bu bir bilgilendirme videosu olacak. Bu videomuzda Alibaba'dan sipariş verdiğiniz ürünler Amazon depolarına gittiğinde ya da bu süreçte yanlış bilgilendirmeden dolayı yaşayacağınız sorunlarda ne gibi aksiyonlar almalısınız? Şimdi öncelikle kısa bir şekilde size üründen bahsedeyim. Hatırlarsanız ki biz her ürüne yazdığımızda bu üründen şu kadar adet almak istiyorum ve bu ürün sertifikası var mı diye sormamız gerekiyor diye bunu özellikle belirtmiştim. Şimdi burada bunun öneminden bahsedeceğim. Şimdi bu şekilde 2023 yılında 3. ay 28'de bir ürün bulmuştum ve bu ürün gerçekten bir listeydi. Yani rakip sayımız 1'di ve günlük satışlar 4000-5000 adetti arkadaşlar. Çok güzel bir üründü. Bu ürünü Alibaba'da buldum ve toptancılara tek tek yazdım. Buradaki arkadaşımız cevap verdi. Bakalım ne yazmış. Buraları çok detaylı anlatmayacağım. Sadece size önemli yerleri göstereceğim. Burada fiyatı sormuşum. Ulaşımda daha hızlı bir seçenek yok mu? 10-13 iş günü için 575 dolar fiyat vermiş. Ürün ölçülerini sormuşum. Fiyat olarak biraz daha yardımcı olamaz mısınız? Bakın. Bakın buradaki önemli soru bu. Bu ürünü Amazon'da satmak için herhangi bir sertifika gerekiyor mu peki? Bakın sertifika, patent konularını mutlaka sorun. Şimdi bu videoda bunun önemini göreceğiz. Ben burada herhangi bir sertifika gerekip gerekmediğini sormuşum. Tedarikçinin bana verdiği cevaba bakın. Hiçbir sertifika gerekli değildir. Her Amazon satıcısının bu ürünü satma hakkı vardır. Tamam, o halde hafta sonu sipariş vereceğim. Amazon'dan ödeme alacağım 4 gün içinde. Akşam size tekrardan net bir şekilde yazacağım. Son kararlaştırılan konuşma yapalım ve ödeme linki atarsınız. Hafta sonu ödeme yaparım. Amazon listelemesini oluşturduğunuzu öğrenebilir miyim? Burada benden tekrardan yazmış. Buraları biraz geçiyorum. Kargo planı oluşturmam için adres bilgilerini istemişim. Şimdi bakın burada konuştuk. Her şey tamam. Kargo fiyatlarını, adreslerini tekrardan teyit amaçlı sormuşum. Kargo etiketlerimi atmışım. Şimdi ödeme yapma adımına geçmişim ve siparişimi vermişim. Şimdi bundan sonra ne oldu? Sipariş verdikten tam 3 gün sonra Amazon'dan bir ihlal aldım. Ürünün patentli oldu ve patentli ürünün izinsiz satışından hesabımda ihlal oldu ve listelerim kaldırıldı. Ve ben ödeme yapmış bulundum. Şimdi bu adımdan sonra ne yaptım? Bakın biraz aşağı iniyorum. Tam o adıma geleceğim. Ödeme yaptığımdan bahsetmişim. Ödemeler hazırlandı mı? Hemen aşağı iniyorum. Bakın burada yazmışım. Mia bu ürünün patentli bir ürün olmadığını söylemiştin. Ancak Amazon'da şikayet aldım ve listem kaldırıldı. Ürün patentli bir ürün olarak gözüküyor. Şimdi burada benim listemi okundu olarak yaptı ve cevap atmadı. Şimdi bu adımdan sonra ne yapıyorsunuz? Bakın siparişler adımına geliyorsunuz. Siparişler adımına geldikten sonra bu tarafta sizin ödediğiniz ürünler gözüküyor. En son üründe daha ödeme yapmadığım için ve öncekileri de uzun süre önce ödeme yaptığım için itiraz et butonu çıkmıyor. Sizin burada iade et, itiraz et gibi bir buton olacak. Buraya tıkladıktan sonra sizden doldurulması gereken bölümler istenilecek. Şimdi burada ben neleri doldurdum? Bak, Öncelikle bir metin yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın buradaki metinimizi hemen Türkçe'ye çevirelim. Bu yazdığınız metin Alibaba'daki temsilcilere gidiyor. Yani sizin sipariş ettiğiniz ürün değil, Alibaba'nın temsilcilerine gidiyor. Hemen Türkçe'ye çeviriyorum. Bakın sorunun tanımı. Merhaba, satıcıdan ürün almadan önce kendilerine bu ürünü Amazon'a satmak için herhangi bir sertifika ihtiyacım var mı diye sordum. Satıcı bana ürünün patentli olmadığını ve herhangi bir belge gerek olmadığını söyledi. Daha sonra Amazon'da bir liste oluşturdum, ürünü yükledim ve sipariş verdim. Ancak bana patent olmadığı söylenen ürün patentli bir ürün olduğu ortaya çıktı ve Amazon'da fikri mülkiyet patent ihlali aldım ve ürün sayfamdan kaldırıldı. Bu durumu Alibaba satıcısına anlattığımda gerekli önlemleri alıp sertifika vermek yerine ürünün patentli olduğunu, bu tarz şikayetler alabileceğini söyledi. Satış hakkı sağlamak yerine yeni bir Amazon hesabı açmamı söyledi. Burada bana tedarikçim dalga geçer gibi yeni bir Amazon hesabı açmam gerektiğini ve satışlarımı artık oradan devam etmem gerektiğini söyledi. Bana patent vermek yerine bu tarz sorunlarla karşılaşabileceğimi söyledi dalga geçer gibi. Patentli bir ürün olduğunu, ürünün satış getirisinin yüksek olduğunu söyledi. O yüzden böyle bir şeyin olabileceğini bana belirtti. Yani burada tabiri caiz önceden sertifikasının olmadığını söylediğinin üzerini kapatmaya çalışıyor. Bir çözüm bulması gerektiğini söylediğimde özür dilerim cevabını alıyorum. Yanlış bilgi vererek yanıltıyorlar ve zarar veriyorlar. Siparişimin iptal edilmesini ve ücretimin iade edilmesini talep ediyorum. Gerekli konuşmaları resim olarak ekledim. Şimdi size her zaman en ufak ayrıntısına kadar Alibaba'daki tedarikçinizi yazmanız gerektiğini söylüyorum. Bunun sebebi bu. İleride bir sorun yaşadığınızda tedarikçinin size örnek veriyorum. Ürün demir dediğinde ama size gelen ürün demir değil de bir plastik olduğunda buradan ekran görüntüleriyle konuşmalarınızı Alibaba'ya atıyorsunuz. Biz tedarikçimizle ekte bulunduğu gibi ürünün metal olması gerektiği hakkında anlaştık. Ancak bana gelen ürün plastik gibi bu şekilde belirtiyorsunuz. Bakın burada ben neleri yazmışım, hemen açalım. Mesela ilk resmi açalım. Bakın bu ürünü Amazon'a satmak için herhangi bir sertifika gerekiyor mu peki? Hiçbir sertifika gerekli değildir. Her Amazon satıcısının bu ürünü satma hakkı vardır. İlk bunu eklemiş. İkinci görselimi açalım. Sanırım patent sahibi ürün bu. Yani şikayet markası Mades. Burada beni şikayet eden patent ihlali atan markayı bildirmişim. Burada bana evet herkes bu patenti kaydedebilir diye bir ibare kullanmış. Hemen üçüncü resmi açıyorum. Nasıl yani anlamadım. Şu an ne yapmam gerekiyor hesabımı geri açmak için ve bu ürün aktif etmek, ihlali kaldırmak için bir soru yöneltmişim.
Bana verdiği cevapta Amazon'da satmaya devam etmek istiyorsanız yeni bir Amazon hesabı oluşturabilirsiniz. Yani ben de burada biraz dalga geçmiş arkadaşlar. Yani bana ürünün sorununu halletmek yerine halledemeyeceğini bildiği için yeni bir satıcı hesabı açmam gerektiğini söylüyor. Ben de bu ne demek oluyor anlamadım. Amazon'a satmaya devam etmek istiyorsanız yeni bir hesap oluşturmak ne demek? Sizden bu ürünü almadan önce sordum gibi belirtmişim. Hemen 5. resmi açıyorum. Hesap kapanıyor. Siz de bana sorunu düzeltmek adına yeni bir Amazon hesabı açabilirsiniz mi diyorsunuz. Bir Amazon hesabını yeniden oluşturuyorsunuz. Çünkü diğer birçok satıcı bu ürünü satıyor ve kaçınılmaz olan şikayetlerle karşılaşacaklar. Amazon'a satılan bu ürünün karları şikayetleri halletmenize yardımcı olabilirse bir Amazon hesabı yeniden oluşturmanız da mümkün. Ya da diğer satış kanallarına aktarabilirsiniz. Yani burada şunu anlatıyor. Ürün karlı bir ürün. Bu ürünü sattığınızda elde edeceğiniz kar hesabınızın kapanmasına göz yumabileceğiniz düzeyde. Bana bunu belirtiyor. Hemen 6. görselimi açıyorum. Ürünün patenti yok dediniz ve ürün patentli çıkıyor. Üzgünüm, yeni bir yatak kaldırıcı için bir ürün bağlantısı açmak istiyorum. Bana hala burada yeni bir sipariş için aynı ürünü satmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi Alibaba'da tedarikçiyle konuşurken her şeyi sormanızın avantajı budur. Siz bu şekilde siparişinizi iptal et dedikten sonra yaşadığınız problemi güzel bir metin ile anlatıyorsunuz ve konuşmalarınızı ekran görüntülerini alıp ek bölümüne yüklüyorsunuz ve Alibaba'da bir dava başlatıyorsunuz. Peki bu dava süreci nasıl işliyor? Siz davayı başlattıktan sonra Alibaba satın aldığınız tedarikçiye 5 günlük bir süre veriyor. Bu 5 günlük sürede tedarikçinizden size bir çözüm üretmesi gerektiği bekleniyor. Eğer bir çözüm ürettiğinde size yeni bir teklif sunduğunda Alibaba bu teklifi sizden değerlendirmenizi istiyor. Ama eğer burada teklif de gelse, teklife hayır dediğinizde para iadenizi mutlaka alıyorsunuz. Bizim bu davamızda tedarikçimizin herhangi bir teklif olmadığı için direkt para iadesini onayladı, para iadesini aldık. Burada para iadelerinde size eksi olarak yansıyacak tek ücret ödeme sırasında bankanızın sizden aldığı komisyonu maalesef burada alamıyorsunuz. Ama geri kalan tedarikçiye giden ana paranın hepsini alabiliyorsunuz. Yani kısaca özetleyecek olursak eğer diğer videolarımızda da belirttiğimiz gibi tedarikçinizle konuşurken ürünün en ufak ayrıntısına kadar sorun arkadaşlar. Alibaba'da konuşurken çekinmeyin. Acaba bu soruyu da sorsam sinirlenir mi? Acaba bu soruyu da sorsam ticaretimi engeller mi? Bunlardan kaçının. Her şeyi sorun arkadaşlar. Bundan çekinmeyin. Ürünün sertifikası gerekiyor mu? Ürün patentli bir ürün mü? Amazon'da satmak için herhangi bir şey yapmamız gerekiyor mu? Ürünün boyutları, ürünün cinsi, ürünün üretim malzemesi. Bunları kesinlikle sorun. İleride yaşayacağınız bir sorun olduğunda buradaki konuşmaları ekran resmi alarak Alibaba'da açacağınız davada kazanma olasılığınız çok yüksek. Bu şekilde ekran görüntülerinizi yükler, güzel bir metin yazarsanız %90 buradaki ücreti alabilirsiniz. Bizim burada tek alamadığımız ücret ödeme sırasındaki bankamızın bizden aldığı komisyondu.
Alibaba'da sipariş verirken bunlara dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.